Hep onu söylüyoruz. Bizde hemen hemen her katta sebil suyumuz var. Hani arıtma suyu üstelik.
He, tamam o olur.
Onun da düşüncemiz şu.
Evlerde toplayacağız dediğimiz zaman belediye ile orada bir
Onu epey deney yaptık onu preslemekte. Önce
Sorular hazır mı?
Yok yok, geçen ay 5 Mayıs, 5 Haziran mıydı?
30 Ocak'ta başladık. Epey bir hazırlık yaptık. Ondan sonra açılış
Kamyonumuz şey yok, okulun kamyonuyla tedarik sağladığımız için ilçelere çok zaman alıyor diye o zaman ilçelerimize şey yapabiliriz.
Ha,
Hareketleri evet, üniversitenin girişindeki
bir yerde
bu işin eğitim
falan bunları nerede göstereceğiz?
onu diğer tarafta, diğer depomuzda.
Diğer tamam. Onu gelecek.
Kullansınlar. Böylece plastik kullanımını azaltabiliriz diye.
Öğrenciye dokunacak şey olur. Yani
Yani bunu öğrencilere de çekmeyelim niyetindeyiz.
Diyor,
Adam
bir yer diyor. Ben ben veriyor. Bizim kapısına koy, biz alırız diyor. Getiriyorlar, bırakıyorlar.
Yani ceza poşette kapıya bırakılmış kitaplar. Büyük ihtimalle çok önemli ki atılmasın. Götürüp atacak belediye, çöpe
Üstünden geç, üstünden geç. Engellememiz lazım.
Ana amacımız yani atık oluşmadan engellemek. Yoksa atığı toplayalım.
Üniversite olarak bu atık ve geri dönüşüm konusunu son derece önemsiyoruz. Çünkü dünyanın kaynakları sınırsız değil. Sınırsız olmayan kaynakları dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Özellikle bu kaynaklarımızın geri dönüştürülebilir olanlarını mutlaka geri dönüşüm dahiline almak ve bunları daha az atık çıkaracak şekilde planlamak, uygulamak gerekiyor. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız bu atık ve geri dönüşüm konusunda son derece ciddi hassasiyete sahip. Ülkemizin bu konuda ciddi bir gelir kazanmasını, kaynaklarının dikkatli kullanılmasını ve geri dönüştürülmesini istiyor. Hem de Emine Erdoğan hanımefendi tarafından da başlatılan Sıfır Atık Projesi ülkemiz tarafından bütün kamu kurum ve kuruluşları, özel kuruluşlar tarafından uygulanmaya çalışılıyor. Bu çok büyük ve çok önemli bir proje. Çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği açısından, ülkemizin geleceği açısından kaynaklarımızı verimli kullanmalıyız. Atıklarımızı geri dönüştürmeliyiz ve sıfır atık konusuna büyük bir hassasiyet göstermeliyiz. Bu dünya hepimizin, o halde dünyayı korumak da hepimizin bir sorumluluğudur diye düşünüyoruz. Üniversite olarak Bu konuda bir çalışma başlattık. Öncelikli hedefimiz atık ve geri dönüşüm konusunda üniversitemizde şimdiye kadar uygulanmamış bir sistemi hayata geçirmekti. Bunu yapmak için Türkiye'de bu konuda en başarılı olmuş kurumlarla görüştük. O kurumları da incelemelerde bulunduk. İşte Niğde Üniversitemiz, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitemiz bu konuda Türkiye birincisi olmuş bir başarıya imza atmıştı. Atık ve geri dönüşüm konusunda biz de ekibimizle birlikte Niğde Ömer Halis Demir Üniversitemizin atık ve geri dönüşüm sistemini inceledik. Onların önerileri, yönlendirmeleri, bunlara da dikkat alarak üniversitemizde daha da gelişmiş bir atık ve geri dönüşüm sistemi kurmaya çalıştık. Ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Hem kağıt konusunda hem cam konusunda, metal, plastik, atık yağlar konusunda, atık piller konusunda çok geniş bir çerçevede geri dönüşüm hizmeti sunuyoruz. Burayı bir merkez haline getirdik, bir başlangıç merkezi. Uzun süredir, yaklaşık 6 aydır bu proje üzerinde çalışıyoruz. 30 Ocak'ta çalışmalarımızı başlattık. Üniversitemizde pilot uygulamalarda bulunduk. Bu pilot uygulamalardan aldığımız verilerle birlikte daha da geliştirerek üniversitemizin tamamına yaygınlaştırdık. Bunu da adım adım inşallah bütün Karabük'e yaymak ve geliştirmek istiyoruz. İlimizde, belediyelerimizle, valiliğimizle, diğer kurum ve kuruluşlarımızla tamamıyla işbirliği yaparak bu sistemin Karabük genelinde yaygınlaşmasını arz ediyoruz. Dolayısıyla ülkemizdeki bu geri dönüşüm konusunun son derece gündeme alınması ve önemli görülmesi gerekiyor. Karabük şehrin nezdinde bunu yaydığımız zaman Türkiye genelinde de Batı Karadeniz bölgesinde de yaygın bir hizmet olarak üretileceğini düşünüyoruz. Biliyorsunuz bir tane atık pil bir ton toprağı bir daha kullanılamaz hale getiriyor. Yine 1 litre sıvı atık yağ tonlarca suyu bir daha kullanılamaz hale getiriyor. Dolayısıyla buna duyarlı olmak zorundayız. O atık yağlarla kaplanmış bir suyun temizlenmesi olağanüstü bir maliyet gerektiriyor. Dolayısıyla su kaynaklarımız sınırlı, toprak kaynaklarımız sınırlı, verimli topraklarımız sınırlı. Bunların hepsini etkili bir şekilde kullanabilmek için atık ve geri dönüşüm konusunda duyarlılığa çok büyük ihtiyacımız var. Biz bu sistemi adım adım sıfır atık sistemine dönüştürmeyi hedefliyoruz. Şimdi üniversitemizde kurmuş olduğumuz atık ve geri dönüşüm koordinatörlüğü ile birlikte sıfır atık sistemine nasıl geçebiliriz? Bu adımları Karabük'te nasıl uygulayabiliriz? Bu adımları işte dünyada en gelişmiş acaba sıfır atık sistemini kurabilir miyiz? Yeni yöntemler, yeni modeller geliştirebilir miyiz diye çalışıyoruz. İnşallah bunda da ben başarılı olacağımızı, Karabük'ün bir örnek model teşkil edeceğini Türkiye ve dünya çapında düşünüyorum. Bunu da kurumlarımızla işbirliği içerisinde yapmayı planlıyoruz.
Amaçlarla geri dönüştürülüyor.
Kapaklar daha pahalı.
Kapaklar daha pahalı, evet.
İşin farklı özelliklerle şey yapılıyor.
Onun malzemesi farklı.
Malzemesi farklı. Onun için onlar başka amaçlarla.
Arıcı o tarafa doğru gidelim.
Ne?
Hemen üretilebiliyor ama yine
İçerisine başka malzeme koymak gerekiyor.
Bunları ayrıştırmak da çok pahalı.
Ya bir de kamu zararı hocam mesela. Şu dünya kadar eski.
Bunlarla alakalı da sağlam alanları
Bunlar direkt beyaz kağıtlar için içerisine bunları. Şunlar değil mi? Ha, onlar.